Günaydın arkadaşlar. Sabah sabah gene bütün moralim bozuldu. Biliyorsunuz atmaca benim buraya çok sık uğruyor. Kuşlar antrenmanlıydı. Ama bugün maalesef ki bu yavrumuzu götürdü.
Hı hı. Kankam geliyor.
Nasıl erkenden uçurmuş yavruları. Bunu gizli hazırlıyorduk. Kupaya hazırlıyordum. Bu kuşlardan elimizde az. Ondan sonra erkenden kaldırınca hayvanlar güzel uç uçuyordu zaten. Bunu bayağı hazırlamıştık. Gizli hazırlıyorduk yani, öyle söyleyeyim. Bunun zevki bir başka arkadaşlar. Bunu özel kupaya uçuracaktım. Sürpriz yapacaktım. Fakat ben içeride köpekle ilgileniyordum. Nasıl da kümeste kuşlara bakıyormuş. Kuşlar kaldırılmış. O arada atmacayla bayağı bir güreşmiş bunlar. Sonra yan taraftaki komşu geldi. Kardeşim kuşunuz cama çarptı öldü deyince Allah Allah dedim, nasıl çarpar? Gittik aldık geldik. Telefon da şarjdaydı benim. Hayvan cama vurmuşlar arkadaşlar. İkisi bir herhalde. İki kuş vardı. Biri uçtu gitti diyor. Gelmedim oraya diyor. O bilmiyor tabi atmacanın ne olduğunu. Ama bu hayvanımızı kaybettik arkadaşlar. Şimdi o kadar emek verdik. İki buçuk aydır, üç aya yakındır uçuruyoruz bunu. Henüz tüye de girmediydi. Daha burada bakın yeni başlıyordu. Yani yedinci kanadına bile daha yeni gelmişti. Şurada bakın. Yani bu kuşu tam anlamıyla seyredip belki de kupaya uçuracaktım. Ama maalesef ki kuşumuzu halletmiş. Sonunda amacına ulaştı. Beraber çarptılar. Hayvan maalesef ki gitti. Vallahi üzüntüm çok. Moralim bozuk. O kadar emek verdik. O kadar uğraştık. Yani bu bu iş böyle işte arkadaşlar. O kadar sakınıyorsun, koruyorsun. Geliyor, üstüne düştüğün hayvanı mahvediyor bu şekilde. Yani ben bilmiyorum, bu üzüntüm bugün bütün şevkim kırıldı açıkçası. Çünkü bu yavrudan elimde iki tane vardı. Tek kaldı şimdi. Büyüklerini gönderdim ben bunun arkadaşlar. Bir tanesi başka memlekette.
Geliyor. Serkan bunda.
Nasipse orada kupaya kakacak.
Serkan bu.
Sağlam kalırsa.
Bunu ben uçururum.
Bakalım inşallah bunlar da bir tane kaldı elimde. Şimdi onun üstüne düşeceğim artık. Onu uçurmuyordum. Artık onu uçurmaya başlayacağım. Bakalım onun istikbali inşallah düzgün olur da bir kuş izleriz.
Ama
Ha, kuşumuz var, yok değil. Hani bunlar farklı oynuyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani. Bunlar deli dolu. Öyle söyleyeyim yani. Standart öyle geldi gitti falan yok bunlardan. Bunların sağ solu belli olmuyor. Bir kutuptan geliyor, bir oradan geliyor, bir buradan geliyor, bir şuradan geliyor. Yani bunlar çok heyecanlı uçan kuşlar. Ee, o yüzden ben bu kuşları şey yapıyordum.
Eve var dört tane bir direkt koymuyor abi.
Yani o yüzden bunu uçurayım, sürpriz olsun dedim.
Bir alıyor. Bir alıyor abi gidiyor.
Ama nasip değilmiş arkadaşlar.
Bayağı bir gidiyor. Üç takla, dört takla.
Yani bu videoyu o yüzden çektim.
Ama şöyle bir şey var.
Ha, kuşçuluk bitti mi?
Oyundan çıktı direkt yukarıya veriyor gene.
Bitmedi. Tabii ki bitmedi. Annesi babası bende.
Yukarıya veriyor.
Ama uğraşıyorsun, emek veriyorsun, üzülüyorsun. Can sonuçta. Yani şu hayvanın gitmesi çok beni üzdü.
Sonra bu erkek daha sonra yumurta iki yumurta yapana kadar
Çünkü çok heyecanla, severek beslediğim bir hayvan.
farklı yumurta koyuyor. Hemen ama daha koyuyor.
Bu soy çok eski de bir soyum benim. İnşallah,
Yapıyor, kuyruk kayboluyor.
İnşallah öbür kardeşine devam ederiz artık.
Sarma bir de yapmış. Kaybolur, bir yere konuyor, gelmiyor.
Yapacak hiçbir şey yok.
Yapıyor ki
Diğer hayvanlarımız yerde. Sağlık sıkıntımız yok zaten biliyorsunuz.
abi bizim binaya konuyor tamam.
Ama bu kuşta böyle bir sıkıntı oldu. Neyse, bu konuyu artık kapatayım.
Ya da bizim binaya konuyor. Başka bir yere gelmiyor abi. Fena kovalıyor.
Bu konuyu artık kapatayım.
Abi
Ha, bu videoyu da şundan çektim bir de arkadaşlar. Hani diyorlar ya, ya kaç aydır kuş uçuruyor, işte oraya geldi iki ay oldu. Ya iki ayda zaten kuş çok büyük şey fark etmez, oynamaz yani.
öyle.
Çok iyi bir performanslı bir kuş çıkmaz iki ayda yavrular arasından. üç ay dört ay sürer.
Sonra
Ama bu kuş tam oluyordu yani, tam seyretmeye başlayacağımız bir kuştu.
Sonra içeriye kuşa da bakmıyor.
Hatta bunu çekmiyordum bile ben, nazara gelir diye. Ama gene de gitti arkadaşlar.
Tek bir kardeşi kaldı.
Sağlık olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne diyelim? Önümüzdeki maçlara bakacağız.